Sofya'yı koruyun! Üzerinizi koruyun!
Buradalar.
Mahkemede görmeyi beklerdim seni, Osman Bey.
İlahi adaletin mahkemesini burada kurmaya karar verdim Sofya.
Sanırım o mahkemenin yargıcı ben olacağım.
Av vaktidir. Uğruna geçirdi.
Bala Hatun'un ölüm fermanını mühürledim, Osman Bey.
Alplar!
Gayrı ferman da benim, mühür de. Haydi Allah!
Osman'ı canlı istiyorum.
Kendi kadılarımızın riayesinde adil bir mahkeme kurduk Dündar Bey. Çıkan sonuç ne olursa olsun Söğüt'te huzuru tekrar ikame edeceğiz.
Ağabeyim Ertuğrul Bey'in giderken tesis ettiği sulhü Osman bir başına bozdu. Bugün burada bütün sorunlar çözülmeli. İstikbale birlikte yürüyeceğiz Alişar Bey.
Tasa etmeyesin Dündar Bey. Buyur geçelim. Kadılar da gelmek üzeredir.
Hanın arkasına da konuşlanın. Aksi bir durumda Osman'ı alacağız. Kılıç Alp, emmim dahi olsa Osman'ı vermek yok. Osman, sen bana anamın emanetisin. Seni kimseye yedirtmem.
Kısmetinde bugün ecel yokmuş Andreas. Belanı bulacaksın Osman.
O uğursuz ağzından çıkan bir söz ile evladıma kıydım. Senin o kahpe dilini kesmezsem ölüm bana haram olsun.
Oğlunun etini deşen her kılıç darbesini anlattılar bana Bamsı Bey. Onun ölümü de acısı kadar ağır olmuş.
Etme Bamsı Bey!
Yapma Bamsı Bey. Bamsı. Bamsı. Bamsı Bey. Bamsı Bey.
Söğüt'e, mahkemeye gideceksin Andreas. Herkese bir bir anlat benim ettiklerimi. Onlara de ki Osman mahkemeden kaçmadı. Osman Tekfur'un katili Sofia'yı aldı.
Alparslan'dan bu yana 200 senelik lanetinizin vadesi doldu. Osman Bey, bu topraklarda mezarlarınız bile olmayacak.
Bizim şehitlerimizin ardından Fatiha okunur. Sizi hiç kimse hatırlamayacak. Aybars'ı öldürmek için köpeklerin emri sen verdin. Bala Hatun'u şehit etmene izin vermeyeceğim. Şimdi git. O Yannis içine de ki, kızı Sofia'yı istiyorsa bana Bala Hatun'un şifasını getirsin. Yoksa kızını öldürürüm.